Herkese yeniden selam arkadaşlar. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ne zamandır sizlerle birlikte Murder Mystery oynamıyorum arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynamak istedim. Bu arada arkadaşlar şeyim nasıl olmuş? Ee, avatarım. Avatarımı on üzerinden puanlamanızı istiyorum. Ve bacaklarımı değiştirdim. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi gidiyorum. Bu arada bazı arkadaşlarımız Robux mu aldın demiş. Hem sorularımı cevaplayayım. Robux almadım arkadaşlar. Ee, kıyafet aldım sadece yani. <laughs> Şurayı seçelim. Bu arada arkadaşlar soru cevap videosu istiyorsanız e, yapabilirim. Şimdi hmm, House'u seçtim. Herkes onu seçti ama ben bu House'u seçtim. Senin küçük bir odan. İşte çıkıyorum. Kaçım? yirmi beş levelim arkadaşlar. Bu levelimizi yükseltelim. Fraser ne arkadaşlar? Arkadaşlar oyun değişmiş. Fraser ne? Neyse. Kıva şeyim arkadaşlar ben. Aa, öldüremiyorum. Bir dakika, bu nasıl bir oyun? Kafam karıştı. Arkadaşlar çok değişmiş yani. Oha, ama bunlar geri geliyorlar. Ya oyun çok değişmiş. Hiç beğenmedim arkadaşlar yeni halini. Kapatayım elimdekini, ben olduğumu anlamasınlar. Bu arada arkadaşlar neden öldürme yok? Fraser acaba dondurma mı? Fraser dondurma bence. Oha çok değişik, kafam karıştı arkadaşlar. Bu oyun neden bu kadar değişmiş? Aa, bu ne? Arkadaşlar oyun öyle böyle değişmiş ki yani hiç anlayamadım şu an ne oluyor.
Size de böyle yorumlara yazmayı unutmayın. Benim çok kafam karıştı arkadaşlar ya. Ben bu oyunu böyle bilmiyordum. Aa, yolu kapattım. Şimdi o kız dondu. Herkes donduracağım. Bu sefer üç kişi katil arkadaşlar. Çok değişmiş oyun yani. Öyle böyle değil. Böyle beklemiyordum gerçekten oyunu. Aa, bunlar geri çıkıyorlar içinden. Eda işte. Donuyorlar arkadaşlar bunlar. Çok değişmiş yani. Oyunu bence beğenmedim yani. Güzel değil. Ama gerçekten beğenmedim. Neden böyle değişmiş? Abi çok değişmiş. Bu ne arkadaşlar ya? Bekle beni. Kanka şu kız da şey. Çok kafam karıştı yani, oyun çok felaket da değişik olmuş. Aa, kazandık. Ama oyun çok değişmiş. Kaç seviye olmuş? Seviyemiz artıyorsa güzeldir ha. Seviyem de artmıyor arkadaşlar. Oyun çok değişmiş. Biraz dans edelim. Pınar Turunc abone ol yazdım da olmadı. Buraya alalım ya. Geldim ben de buraya. Aa, gerek yok kapatayım. Ya masum arkadaş. Az önceki çok değişik bir oyundu. Beğenmedim onu. Bu sefer Masum Şerif var. Onu beğendim yani Allah'tan. Aa, burası da çok değişik. Bu ne böyle? Oo. Hey! Bak öldürecek arkadaşlar. Ben bu oyunu kazanırım. Bakın göreceksiniz. Kolay geliyor bana biraz masumluk. Ölmem yani. Ben hiç ölmedim ki yani burada. Arkadaşlar ben Murder Mystery'ı fazla oynamadığım için seviyem az. Daha fazla Brookhaven'a giriyorum yani. Murder Mystery'ı sevmiyorum fazla. Brookhaven daha güzel geliyor yani. Daha eğlenceli geliyor. Murder Mystery de eğlenceli.
Şunları toplayayım arkadaşlar. Seviye atlıyoruz bunları toplayınca. Şimdi ben kimin katil olduğunu biliyorum arkadaşlar. O yüzden e, şu anlık rahat. Oha şunlara bak. <laughs> Kamp yapıyorlar. Çok tatlılar. Neyse. Evet. Bu arada arkadaşlar bir gün sizlerle çok güzel bir Murder Mystery iki videosu çekmeyi düşünüyorum. Murder Mystery videoma gelmek istiyorsanız bu videoya e, kanalıma, kanalıma abone olup bu videoya like atmanız lazım. O zaman kim like atmış kim abone olmuş göreyim ve yakalandım. Öldü arkadaşlar. Evet, dediğim gibi büyük bir Murder Mystery videosu çekeceğim. Funda'yı alacağım. Funda benim takipçim bu arada. Başka kim arayayım bilmiyorum ki. Başka Arda'yı falan alacağım arkadaşlar. İrem'i alacağım. E, Azra'yı alacağım. Adlarını söylüyorum çünkü kimin gireceğini. Bu video like atarlarsa tabii ki de onları da alacağım videom arkadaşlar. Nicholas. Abicim o kadar Robux'un var. Neden böyle senin avatarın ya? Hiç anlamıyorum. Evet, bu kızmış herhalde. Evet arkadaşlar, ben videomu burada sonlandırmak istiyorum. Dediğim gibi daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.